Stüdyomuzdaki bu keyifli sohbete başlarken aklımda hepimizin belki de hiç sorgulamadığı basit bir soru var. Yerkürenin yüzeyini kaplayan o devasa su kütlelerini düşünüyoruz ve onlara bazen göl, bazen de deniz diyoruz. Peki bu ayrımı neye göre yapıyoruz? İlk akla gelen cevap genellikle boyut oluyor. Yani büyükse deniz, küçükse göldür gibi bir düşünce. Ama bugün bu konunun çok daha derin, çok daha sistemsel bir temele dayandığını keşfedeceğiz.
Kesinlikle Barış. Bu ayrım coğrafya ve bilim dünyasında sandığımızdan çok daha temel bir prensibe dayanır. Bir su kütlesini deniz olarak tanımlayan en kritik faktör, onun küresel okyanus sistemine olan hidrografik yani su bilimi açısından olan sürekliliğidir. Bu bağlantı koptuğu anda su kütlesinin boyutu ne kadar devasa olursa olsun, limnolojik yani göl bilimi açısından bir göle dönüşmeye başlar.
Bir dakika, yani bu inanılmaz bir iddia. Demek ki mesele sadece büyüklük ya da suyun tuzlu olup olmaması değil. Her şeyin temelinde okyanusa bağlı olup olmamak mı yatıyor? Vay canına, bunu hiç böyle düşünmemiştim.
Kaya, bu süreklilik dediğiniz kavramı biraz daha somutlaştırabilir miyiz? Yani pratikte bu ne anlama geliyor? Bir denizin okyanusa bir boğazla bağlı olması yeterli mi? Bu bağlantının niteliği ya da genişliği önemli değil mi?
Demir'in sorusu önemli. Çünkü bu bağlantı fikri aslında gezegenimizdeki su sistemini tek bir bütüncül organizma gibi düşünmemizi sağlıyor. Denizler bu organizmanın organları gibiyken, göller bu bedenin içine serpiştirilmiş, izole ve kendi başına var olan yapılar gibi duruyor.
O zaman şöyle özetleyebiliriz sanırım. Konuya başlarken temel argümanımız şu: bir su kütlesinin kimliğini belirleyen şey boyutu değil, küresel okyanus ağına bağlı olup olmadığıdır. Bu bağlantı varsa deniz, yoksa göldür. Bu temel hipotez üzerinden ilerleyeceğiz.
Harika bir başlangıç. O halde Kaya, isterseniz en temelden başlayalım ve bu analizde kullanacağımız teknik terimleri netleştirelim. Mesela oşinografik olarak deniz tanımı tam olarak nedir? Ya da limnolojik olarak bir göl nasıl tanımlanır?
Elbette Barış, teknik tanımlar bu noktada çok önemli. Oşinografik yani okyanus bilimi açısından deniz, okyanusların kenarında yer alan, karalarla kısmen çevrelenmiş ve okyanusla doğrudan veya dar boğazlar aracılığıyla bağlantısı olan büyük ve tuzlu su kütlesidir. Bakın, tanımın temel özelliği küresel okyanus sistemiyle bir bütün olmasıdır.
Göl ise limnolojik yani göl bilimi açısından dört bir yanı kara ile çevrili, denizlerle doğrudan bir akıntı bağlantısı olmayan, genellikle tatlı su içeren durgun su kütlesi olarak tanımlanır.
Anladım. Yani birinin tanımında okyanusla bütün olmak varken diğerinin tanımında kara ile çevrili olmak ve bağlantısı olmamak var. Fark gerçekten de çok netmiş. Peki ya salinite yani tuzluluk? Bu da sık sık duyduğumuz bir terim.
Salinite, birim su kütlesindeki çözülmüş tuzların toplam kütlesidir. Bunu genellikle binde birimiyle ifade ederiz. Pratik tuzluluk birimi yani P S U da kullanılır. Küresel okyanusların ortalama salinitesi yaklaşık olarak binde otuz beş yani otuz beş P S U'dur.
Peki ya acı su? Bu terimi de duyarız. Hem tatlı değil, hem tuzlu değil. Bu tam olarak nereye oturuyor bu skalada?
Güzel bir nokta Demir. Acı su, salinitesi tatlı suyla tuzlu su arasında olan sudur. Genellikle nehirlerin denizlere döküldüğü haliçlerde yani estuaryumlarda bulunur. Veya Baltık Denizi gibi okyanus bağlantısı çok zayıf olan ve bol tatlı su alan yarı kapalı havzalarda görülür.
Yani şöyle bir sıralama yapabiliriz. Neredeyse hiç tuz içermeyen sular tatlı su. Arada kalan ne tatlı ne de tam tuzlu olanlar acı su ve okyanus seviyesinde tuzluluğa sahip olanlar da tuzlu su. Salinite bu üç kategoriyi belirliyor.
Bir de endoreik havza terimi var kaynak metinde. Bu kavramın da göllerle olan ilişkisi çok temel gibi duruyor. Dışarıya akışı olmayan kapalı bir sistem. Bu felsefi olarak da ilginç. Kendi içine dönük, dış dünyayla su alışverişi yapmayan bir sistem.
Kesinlikle Zeynep. Endoreik havza, dışarıya akışı olmayan kapalı bir hidrolojik yani su bilimi havzasıdır. Bu havzalara yağan yağmur ve akan nehirler havza içinde bir gölde toplanır ve su sadece buharlaşma veya toprağa sızma yoluyla kaybolur. Dışarıya bir nehirle boşalmaz. Bu da o gölün kimyasını ve kaderini tamamen belirler.
Bu temel tanımlar için teşekkürler Kaya. Şimdi isterseniz bu bilgilerin ışığında göller ve denizler arasındaki ayırt edici özelliklerin detaylı analizine geçelim. İlk ve en temel ayrım olarak belirttiğiniz geo, morfolojik ve hidrografik bağlantı konusunu masaya yatıralım.
Memnuniyetle.
Dediğimiz gibi bu en temel ve asla vazgeçilemez farktır. Denizlerin sürekliliği esastır. Bir denizi deniz yapan özellik su kütlesinin devamlılığıdır. Mesela Ege Denizi Akdeniz'e bağlanır. Akdeniz ise Cebeli Tarık Boğazı üzerinden Atlantik Okyanusu'na bağlanır. Bu bir zincir gibidir. Bu kesintisiz bağlantı su seviyelerinin, gelgitlerin ve büyük okyanus akıntılarının bu sistemler arasında serbestçe etkileşimde bulunmasını sağlar.
Vay canına! Yani aslında hepsi tek bir dev su kütlesinin kolları gibi. Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi, hepsi aslında Atlantik Okyanusu'nun, hatta Pasifik Okyanusu'nun bir parçası. Bu muhteşem bir bakış açısı.
Peki Kaya, o zaman şu meşhur teorik senaryoyu sorayım. Diyelim ki büyük bir jeolojik hareket oldu ve Cebelitarık Boğazı kapandı. Bu durumda Akdeniz'e ne olurdu? Hala deniz demeye devam eder miydik? Pratik sonucu ne olurdu bunun?
İşte bu konunun tam kalbindeki soru Demir. Eğer Cebeli Tarık Boğazı kapansaydı, Akdeniz'in okyanusla olan hayat damarı kesilirdi. O andan itibaren oşinografik tanımını yitirir ve zamanla dünyanın en büyük gölü haline gelirdi. Buharlaşma miktarı nehirlerle gelen sudan fazla olduğu için su seviyesi düşer, tuzluluğu dramatik ölçüde artardı.
Yani bu senaryo en başta koyduğumuz hipotezi mükemmel bir şekilde kanıtlıyor. Bağlantı koptuğu an deniz kimliği de yok oluyor. Adı Akdeniz olarak kalsa bile bilimsel olarak artık bir göl olurdu. Dünyanın en büyük ve en tuzlu göllerinden biri.
Bu durum, bir sistemin kimliğinin kendi içsel özelliklerinden çok daha büyük bir bütünle olan ilişkisine kadar bağlı olduğunu gösteriyor. Akdeniz'in deniz olması kendisinden değil, Atlantik'le olan o incecik bağından kaynaklanıyor. Bu çok felsefi bir durum aslında.
Peki göllerin izolasyonu bu denklemin neresinde duruyor Kaya? Onların durumu denizlerin tam zıttı o halde.
Kesinlikle tam zıttı. Göller, tanım gereği karasal ekosistemler içine gömülmüş izole su kütleleridir. Elbette bazıları bir nehir aracılığıyla başka bir göle veya denize dökülebilir. Bunlara dışa akışlı göller diyoruz. Ancak su kütleleri arasında denizlerdeki gibi doğrudan bir süreklilik, bir bütünlük yoktur. Birçoğu ise en başta bahsettiğimiz endoreik havzalarda yer alır ve hiçbir dış bağlantısı yoktur. Onlar tamamen kapalı devre sistemlerdir.
Bu ayrım gerçekten de çok net. Şimdi de bu bağlantı durumunun en belirgin sonucuna, yani su kimyasına, spesifik olarak da saliniteye gelelim. Tuzluk neden bu kadar önemli bir ayırt edici özellik haline geliyor?
Çünkü salinite o anlattığımız bağlantı durumunun doğrudan bir sonucudur. Denizler okyanus sisteminin bir parçası oldukları için tuzludur. Bu tuzluluk milyonlarca yıl boyunca karalardan nehirlerle taşınan çözünmüş minerallerin, özellikle de sodyum klorürün okyanus havzalarında birikmesiyle oluşmuştur. Sistem sürekli olduğu için bu tuzluluk seviyesi de ortalama otuz beş P S U civarında bir dengeye oturmuştur.
Peki ama bazı denizlerin daha az tuzlu, bazılarının daha tuzlu olduğunu duyuyoruz. Mesela Karadeniz daha az tuzluymuş sanırım. Kızıldeniz ise çok daha tuzluymuş. Madem hepsi aynı sisteme bağlı, bu fark nereden geliyor?
Çok yerinde bir soru Ege. Bu farklar yerel koşullardan kaynaklanıyor. Karadeniz gibi yarı kapalı denizlere Tuna, Dinyeper gibi çok büyük nehirler tatlı su taşır. Okyanusla bağlantısı da dar boğazlar üzerinden olduğu için su değişimi yavaştır. Bu yüzden tuzluluğu binde on sekiz yirmi ikiye kadar düşer. Kızıldeniz ise tam tersi. Neredeyse hiç tatlı su girdisi almaz. Ama çöl iklimi nedeniyle buharlaşma çok yüksektir. Su buharlaşınca tuz geride kalır ve konsantrasyon artar. Bu yüzden tuzluluğu binde kırkı aşabilir.
Anlıyorum. Yani ana sistemin bir parçası olsalar da yerel dinamikler bu tuzluluk oranını değiştirebiliyor. Peki göller neden genellikle tatlı su? Sonuçta onlara da nehirler akıyor ve o nehirlerde karalardan mineraller taşıyor. Neden göllerde tuz birikmiyor?
Çünkü dışa akışlı göllerin çoğu bir su döngüsüne sahiptir Demir. Gölleri besleyen nehirler ve yağmur suları tatlıdır. Göle giren su bir süre sonra gölden çıkan başka bir nehirle sistemi terk eder. Yani göldeki su sürekli olarak yenilenir. Bu sürekli yıkama ve tazelenme tuzların denizlerdeki gibi birikmesini engeller. Bu yüzden saliniteleri genellikle binde sıfır nokta beşin altındadır.
O zaman durumu şöyle özetleyebiliriz. Denizlerin tuzlu olmasının sebebi, okyanuslarla olan bağlantıları sayesinde milyonlarca yıllık mineral birikimini içermesidir. Göllerin ise genellikle tatlı olmasının sebebi, bir çıkışları olduğu için sularının sürekli yenilenmesi ve tuzların birikmesine izin verilmemesidir.
Bu noktada istisnalar devreye giriyor sanırım. Hani şu meşhur tuz gölleri, Lut Gölü ya da Amerika'daki Büyük Tuz Gölü gibi. Onlar denizlerden bile daha tuzlu olabiliyor. İşte bu durum göl tatlıdır genellemesini nasıl bozuyor?
Bu istisnalar aslında kuralı kanıtlayan durumlardır Zeynep.
Lut Gölü veya Büyük Tuz Gölü gibi aşırı tuzlu, yani hipersalin göller. Denizlerden çok daha tuzludurlar çünkü en başta tanımladığımız endoreik havzalarda, yani dışarıya akışı olmayan kapalı havzalarda yer alırlar. Sürekli olarak mineral taşıyan nehirler bu göllere dökülür ama suyun sistemden çıkmasının tek yolu buharlaşmadır. Su buharlaşır, geride taşıdığı tüm tuz ve mineralleri bırakır. Binlerce yıl boyunca bu tekrarlandığında tuz konsantrasyonu inanılmaz seviyelere ulaşır.
Vay canına! Bu gerçekten de inanılmaz. Yani bir gölün denizden daha tuzlu olmasının sebebi aslında onun bir göl olmasından, yani okyanusla bağlantısı olmamasından kaynaklanıyor. Tam bir paradoks gibi tuzlu ama göl olarak kalıyor çünkü izole.
Bu çok mantıklı. Yani bir gölün tuzlu olması onu deniz yapmıyor. Onu deniz yapacak tek şey okyanusla olan fiziksel bağlantısı. Hazar Denizi de bu kategoriye giriyor o zaman, değil mi? Tuzlu bir göl. Ona birazdan daha detaylı geliriz sanırım.
Kesinlikle Demir, Hazar Denizi vakası bu konudaki en çarpıcı örnek olacak. Ama oraya gelmeden önce bir diğer önemli fark olan fiziksel dinamiklere de değinelim. Yani gelgit ve akıntılar. Bu konuda denizler ve göller nasıl ayrışıyor?
Bu da yine doğrudan bağlantı prensibine dayanan bir başka sonuçtur. Gelgit ya da bilimsel adıyla tide, ay ve güneşin kütle çekim kuvvetlerinin neden olduğu periyodik su seviyesi yükselip alçalması olayıdır. Gelgitin belirgin olabilmesi için devasa bir su kütlesi gerekir. İşte küresel okyanus sistemi bu devasa kütleyi sağlar. Denizler de okyanusa bağlı oldukları için bu küresel gelgit dalgasını adeta hissederler ve kendi içlerinde de gelgitler yaşanır.
Ne kadar belirgin olabilir ki bu gelgit? Yani su seviyesi ne kadar yükselip alçalabilir?
Bu coğrafi konuma göre çok değişir. Bazı yerlerde birkaç santimetre iken bazı yerlerde şaşırtıcı boyutlara ulaşır. Örneğin Kanada'daki Fundy Körfezi'nde gelgit farkı tam on altı metreyi bulabilir. Bu beş katlı bir apartmanın yüksekliği demektir.
on altı metre mi? İnanılır gibi değil. Sular günde iki kez beş katlı bir bina kadar yükselip alçalıyor. Bu müthiş bir doğa olayı olmalı.
Peki göllerde durum ne? Van Gölü'nde ya da Kuzey Amerika'daki büyük göllerde gelgit var mı? Onlar da çok büyük su kütleleri sonuçta.
Göllerde kütle çekimsel gelgit ya hiç yoktur ya da birkaç santimetre düzeyinde, yani pratikte ölçülemeyecek kadar küçüktür. Çünkü okyanus sisteminin o devasa kütlesinden ve bütünlüğünden yoksundurlar. Göllerdeki su seviyesi değişimleri genellikle farklı nedenlere bağlıdır. Şiddetli rüzgarın su yüzeyinde yarattığı ve seş adını verdiğimiz salınımlar olabilir. Ya da mevsimsel yağışlar ve kar erimeleri gibi döngülerle su seviyesi değişir.
Anladım. Yani denizlerdeki su seviyesi değişimi gök cisimlerinin çekim gücüyle ilgili küresel bir olay. Göllerdeki değişimler ise daha çok rüzgar, yağmur gibi yerel ve atmosferik olaylarla ilgili. Temel fark bu.
Bu gelgit olayı okyanusun adeta gezegenle birlikte nefes alıp vermesi gibi. Düzenli, periyodik bir ritim. Göller ise daha çok dış etkenlere tepki veren, daha pasif su birikintileri gibi kalıyor bu tabloda. Okyanusun o küresel nabzından mahrumlar.
Çok güzel bir benzetme Zeynep. Bir de termohalin sirkülasyon dediğimiz devasa akıntı sistemleri var. Bu sistem sıcaklık yani termo ve tuzluluk yani halin farklarına dayanır. Küresel okyanus konveyör bandı olarak da bilinir. Bu akıntılar tropik bölgelerdeki sıcak suyu kutuplara, kutuplardaki soğuk suyu tropiklere taşıyarak gezegenin ısı dengesini düzenler. Denizler işte bu küresel ısı dağıtım sisteminin ayrılmaz birer parçasıdır.
Göllerdeki akıntılar bunun yanında devede kulak kalır o zaman. Onlarda ne tür akıntılar oluyor peki?
Evet, ölçek olarak karşılaştırılamaz bile. Göllerdeki akıntılar genellikle rüzgarın yüzeyi sürüklemesi, göle dökülen nehirlerin yarattığı hareketlilik veya mevsimsel sıcaklık değişimlerinin neden olduğu yoğunluk farklarıyla sınırlıdır. Çok daha küçük ölçekli ve yerel dinamiklerdir.
Fiziksel dinamiklerdeki bu devasa fark, eminim ki biyolojik sistemleri de derinden etkiliyordur. Yani içinde yaşayan canlıları. Su kimyası ve fiziksel koşullar bu kadar farklıyken, göl ve deniz ekosistemleri arasında ne gibi temel farklar oluşuyor Kaya?
Bu farklılıklar tamamen farklı ekosistemlerin evrimleşmesine yol açmıştır Barış. Denizel ekosistemlerdeki canlılar doğal olarak tuzlu suya adapte olmuşlardır. Bu organizmaların çoğu stenohalindir. Yani sadece dar bir tuzluluk aralığına tolerans gösterebilirler ve tatlı suda asla yaşayamazlar.
Stenohalin ne kadar ilginç bir kelime. Yani tuzluluğa karşı hassas gibi bir anlama mı geliyor?
Tam olarak öyle Ege. Mercan resifleri Kelp ormanları veya açık okyanustaki pelajik yani yüzey ve orta derinlikteki canlılar. Hepsi bu tuzlu ortama özel olarak adapte olmuş hassas canlılardır. Habitatları denizlere özgüdür.
Göl canlıları için de tam tersi geçerli o zaman. Onlar da tatlı suya adapte olmuşlardır ve çoğu tuzlu suda hayatta kalamaz. Alabalığı denize atarsanız ölür, hamsiyi göle atarsanız yine ölür. Temel prensip bu kadar basit mi?
Prensip olarak evet, bu kadar basittir Demir. Göl canlıları da limnik yani tatlı su ekosistemlerine adapte olmuştur.
Peki ya o geçiş bölgeleri? Hani nehirlerin denize döküldüğü acı su ortamları veya Baltık Denizi gibi düşük tuzluluğa sahip yerler. Oralarda ne tür canlılar yaşıyor? Hem tatlıya hem de tuzluya dayanıklı özel canlılar mı var?
Harika bir soru Selin. İşte bu ortamlarda örihalin dediğimiz türler yaşar. Bu canlılar geniş bir tuzluluk aralığına tolerans gösterebilen oldukça dayanıklı organizmalardır. Hem tatlı suda hem de belirli bir seviyeye kadar tuzlu suda hayatta kalabilirler. Bu da onlara bu değişken geçiş bölgelerinde büyük bir avantaj sağlar.
Bu canlıların adaptasyon yeteneği gerçekten de büyüleyici. Bir yanda sadece kendi dar konfor alanında yaşayabilen stenohalinler. Diğer yanda ise sınırları aşabilen, iki dünya arasında köprü kurabilen örihalinler. Bu, hayatta kalma stratejilerinin ne kadar çeşitli olabildiğini gösteriyor.
Tüm bu bilimsel prensipleri, teorik bilgileri bir araya getireceğimiz o kritik örneğe geldik şimdi. Demir'in de daha önce işaret ettiği gibi Hazar Denizi vakası, adında deniz kelimesi geçen ama durumu hep tartışmalı olan bu devasa su kütlesi, Kaya, şimdi tüm bu öğrendiklerimizin ışığında Hazar'ı analiz edelim. Hazar bilimsel olarak bir göl müdür yoksa bir deniz mi?
Hazar Denizi bu sınıflandırmanın en iyi ve en öğretici pratik örneğidir. Durumu analiz edelim. Hazar, dünyanın en büyük kapalı su kütlesidir. Bakın, kapalı diyoruz. Adında deniz kelimesi geçse de, jeomorfolojik ve hidrografik olarak okyanuslarla hiçbir bağlantısı yoktur. Bu nedenle bizim en temel ve birincil kriterimize göre Hazar, bilimsel olarak devasa bir tuzlu göldür.
Gerçekten mi? O kadar büyük ki haritalarda hep deniz gibi durur. Ama okyanusla bağı yoksa tanım gereği göl oluyor. Peki tarihsel olarak hep böyle miydi? Yoksa bir zamanlar okyanusa bağlı mıydı?
Çok doğru bir noktaya değindin Ege.
Tarihsel olarak milyonlarca yıl önce Paratetis Okyanusu'nun bir kalıntısıydı. Ancak zamanla yaşanan jeolojik hareketler kıtaların kayması sonucu okyanusla olan bağlantısını tamamen yitirmiştir. O gün bugündür de dışarıya akışı olmayan bir endoreik havzada yer almaktadır.
İşte şimdi en can alıcı noktaya geldik. Bu göl mü, deniz mi? Tartışması sadece akademik bir meraktan mı ibaret? Yoksa bunun pratik, elle tutulur, hatta jeopolitik sonuçları var mı? Bu tanım neden bu kadar önemli?
Bu tartışma sadece akademik olmanın çok ötesinde son derece önemli jeopolitik ve ekonomik sonuçları olan bir tartışmadır Demir. Çünkü uluslararası hukuka göre bir su kütlesinin statüsü kıyıdaş ülkelerin haklarını ve kaynak paylaşımını doğrudan belirler. Eğer Hazar bir göl ise kıyıdaş ülkeler yani Rusya, Kazakistan, Türkmenistan, İran ve Azerbaycan göl tabanını ve o zengin petrol ve doğal gaz yataklarını kendi aralarında sektörlere bölerek paylaşmalıdır.
Anladım. Yani gölse pasta dilimleri gibi bölüşülüyor. Peki ya deniz kabul edilirse ne değişiyor?
Eğer bir denizse o zaman Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi yani kamuoyunda bilinen adıyla UNCLOS kuralları geçerli olur. Bu durumda kıta sahanlığı, münhasır ekonomik bölge gibi çok daha karmaşık ve farklı hukuki kavramlar devreye girer. Bu hukuki belirsizlik Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra yıllarca bölgedeki enerji kaynaklarının paylaşımında çok büyük anlaşmazlıklara yol açmıştır.
Yani bilimsel bir tanım, milyarlarca dolarlık enerji kaynaklarının nasıl paylaşılacağını belirleyen uluslararası bir krize dönüşebiliyor. Bağlantı var mı, yok mu gibi basit bir bilimsel soru ülkelerin kaderini ve zenginliğini etkiliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir bağlantı.
İşte bilimin soyut dünyasının gerçek dünyanın en somut sorunlarına nasıl dokunduğunun mükemmel bir örneği. Bir su kütlesini nasıl kavramsallaştırdığımız, ona hangi etiketi verdiğimiz o suyun altındaki servetin nasıl paylaşılacağını belirliyor. Dil ve tanım burada jeopolitik bir silah haline geliyor adeta.
Muhteşem bir vaka analizi oldu. Hazar Denizi örneği, konunun sadece bir coğrafya dersi olmadığını, uluslararası ilişkilerden hukuka kadar ne kadar geniş bir yelpazeyi etkilediğini gösterdi. Artık yavaş yavaş toparlama zamanı. Kaya ve Selin, tüm bu analizler sonucunda göller ve denizler arasındaki ayrımın temel kriterlerini bir hiyerarşiye göre özetleyebilir misiniz?
Elbette Barış. Bu hiyerarşinin en tepesinde birincil ve tanımlayıcı bir kriter vardır.
O da şudur: küresel okyanus sistemi ile doğrudan veya dolaylı bir hidrografik bağlantının varlığı veya yokluğu. Bu her şeyin başlangıç noktasıdır. Bağlantı varsa o bir denizdir, bağlantı yoksa o bir göldür. Nokta.
Kaya'nın belirttiği bu birincil kritere bağlı olarak ortaya çıkan diğer özellikler ise ikincil ve sonuçsal kriterlerdir. Yani bunlar neden değil, sonuçtur. Bu özelliklerin başında salinite yani tuzluluk gelir. Ayrıca gelgit gibi fiziksel dinamiklerin varlığı, su kütlesinin genel boyutu ve derinliği ve içinde barındırdığı biyolojik sistemlerin türü de bu ikincil kriterler arasında yer alır.
Yani en başta sorduğumuz soruya dönersek, bir su birikintisinin deniz mi, göl mü olduğunu anlamak için sormamız gereken ilk ve en önemli soru okyanusa bir şekilde bağlı mı sorusu.
Ve bu soruya verilecek evet ya da hayır cevabı sadece o suyun adını değil, aynı zamanda altındaki petrolün kime ait olacağını bile değiştirebilir.
Bu programdan sonra haritaya her baktığımda artık sadece mavi lekeler görmeyeceğim. Hangisi okyanusun bir kolu, hangisi karanın ortasında tek başına duruyor diye bakacağım. Bakış açım tamamen değişti, bu harika bir şey.
Sonuç olarak anlıyoruz ki doğadaki hiçbir şey aslında tek başına var olmuyor. Her şeyin kimliği daha büyük sistemlerle kurduğu ilişki ağında gizli. Bir denizi deniz yapan şeyin kendisi değil de okyanusa uzanan o incecik bir bağ olması üzerinde düşünmeye değer bir ders sunuyor hepimize.
Ve unutmamak gerekir ki jeolojik zaman ölçeğinde bu bağlantılar sabit değildir. Bugün deniz olan bir yer milyonlarca yıl sonra dev bir göle dönüşebilir. Tıpkı Hazar'ın geçmişte bir okyanus parçası olup bugün bir göl olması gibi. Gezegenimiz yaşayan, dinamik bir varlıktır ve coğrafyası sürekli olarak yeniden yazılır.
Bu muhteşem son düşüncelerle göller ve denizler arasındaki o görünmez ama bir o kadar da önemli çizgiyi anlamaya çalıştığımız bu bölümün sonuna geliyoruz.